Esra hafta içi her gün okula gitmektedir. Dönüşte 2 gün kırtasiyeye, 3 gün ise bakkala uğramaktadır. Buna göre Esra 5 gün sonunda en az kaç metre yürümüştür? Esra 2 gün okula gidip kırtasiyeden eve dönüyormuş. Yani 700 metrelik yolu gidip 500 metre kırtasiyeye, ardından 400 metre yol yürüyüp eve dönüyormuş. Bunu iki kere yapıyormuş. 700 artı 500 artı 400 eşittir 1600. Bunu bir gün yapıyormuş. Yani 1600 çarpı 2 eşittir 3200. Ardından 700 metre yol gidip okula gidiyormuş. Dönüşte bakkala uğrayıp öyle eve dönüyormuş. 700 metre gidiş, 300 metre okuldan bakkala dönüş, gidiş, bakkaldan eve dönüş ise 500 metreymiş. Yani 700 artı 300 artı 500 eşittir 1500. Bunu ise 3 kere yapıyormuş haftada. 1500 çarpı 3 eşittir 4500. Bulduğumuz bir iki değeri toplar isek, yani 4500 artı 3200 7700. En az 7700 metre yürüyormuş.